Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kıbrıs'ın meşhur gullurikya tatlısını yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Tatlımız için bir su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza aldık. Üzerine yarım su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve yoğurma işlemine başlıyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamına gelene kadar unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz ve hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Kulak memesi kıvamına geldi. Şimdi şekil verme işlemine geçiyoruz. Hamurumuzu un serpmiş olduğumuz masamıza alıyoruz ve küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Daha sonra hamurumuzu yuvarlıyoruz. Hamurumuzu iyice inceltiyoruz. Yeterince incelttiğimiz hamurumuzu dolama şeklinde sarıyoruz. Aynı şekilde diğer hamurumuzu da inceltiyoruz. Daha sonra incelttiğimiz hamuru dolama şeklinde sarıyoruz. Bu şekilde hamurlarımıza şekil vermeye devam ediyoruz. Evet, tatlılarımızı bu şekilde sarıyoruz. Tatlarımızı bu şekilde tamamladık. Şimdi pekmezimize kaynatma aşamasına geçelim. Bir su bardağı harnup pekme, pekmezimizi tenceremize alıyoruz. Daha sonra üzerine yarım su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Ve pekmezli su karışımımızı önce kaynatıyoruz. Birkaç dakika kadar kaynayan pekmezli su karışımımızın içerisine hazırlamış olduğumuz gullurikya tatlılarımızın hamurunu alıyoruz.
Tatlımız için toplamda bir buçuk su bardağı kadar un kullandık. Tatlılarımızı bu şekilde yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Tatlımız beş dakikadır kaynıyor ve gördüğünüz gibi pekmezimiz kıvam almaya başladı. Bu şekilde on beş dakika kadar daha tatlımızı kaynatacağız. Pekmezini çekmesini sağlayacağız. Tatlılarımız kaynarken müdahale etmeyelim. Kesinlikle parçalanmaması için. Bu şekilde on beş dakika kadar daha kaynatalım. Tatlımızı yirmi dakika kadar kaynattık. Güzel bir şekilde kıvamını aldı ve pekmezini çekti. Şimdi sunuma hazırlayalım. Kıbrıs'ın meşhur tatlısı gullurikya tatlımız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.